Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Onur Hocanız. 8. sınıf İnkılap Tarihi dersimizin 5. ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Atatürk döneminde demokratikleşme yolunda atılan adımlar. Öncelikle arkadaşlar, Cumhuriyet döneminde ulusal iradeyi ve demokrasiyi hakim kılmaya yönelik ne gibi çalışmalar yapıldı bunu hatırlayalım. Milli mücadele yıllarının içerisinde Büyük Millet Meclisi açıldı. Halkın seçimiyle, halkın seçtiği vekillerle toplandığı için ulusal iradeyi hakim kılmaya yönelik çalışmalardan ilki olarak karşımıza TBMM'nin açılması çıkar. İlerleyen süreçte yine ulusal iradeye zemin hazırlamak için saltanat iradesini ortadan kaldırmak gerekiyordu. Bu nedenle saltanat ve hilafet kaldırıldı. Saltanat ve hilafetin kaldırılması, özellikle yani saltanatın kaldırılmasından sonra Cumhuriyet ilan edildi. Böylece ulusal irade resmiyet kazanmış oldu arkadaşlar. Ardından partiler kurularak siyasi partilerle çok partili siyasi hayata geçiş çalışmaları başladı. Bunu da dördüncü adım olarak sayabiliriz. Ve son adım olarak evet ülkede erkeklerin seçimlere katılabildiği, ulusal iradenin erkekleri kapsadığı bir süreç zaten yaşanıyordu. 1930'dan itibaren kadınlara da bu hak tanınarak tam bir ulusal irade, yani kadın erkek ayırt etmeksizin tüm ulusu, tüm milleti kapsayan bir halk egemenliği modeline geçildi arkadaşlar. Bunu da 5. adım olarak numaralandırabiliriz. Peki çok partili hayat denemelerine bakalım arkadaşlar. Öncelikle çok partili hayat niçin gereklidir? Acaba Atatürk birden fazla partinin kurulmasını niçin istemiştir? Önce bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar, meclis bildiğiniz gibi halkın fikirlerinin, görüşlerinin yansıdığı yerdir. Mecliste tek bir parti olması sadece bu partiyi seçen, bu partiye oy veren kişilerin görüşlerinin ülke yönetimine yansıması anlamına gelir. Peki oy vermeyen muhalif görüşteki insanların görüşleri ne olacak? Bunun için de farklı muhalefet partilerine ihtiyaç var. Dolayısıyla çok partili hayata geçilmesinde farklı görüşlere mecliste temsil hakkı tanımak etkili olmuştur.
İkinci olarak diğer görüşlere saygılı, demokratik bir yapı oluşturmak. Bu da önemlidir arkadaşlar. İktidar partisi gibi düşünmeyen, ona oy vermeyen insanların da görüşlerinin mecliste temsil edilmesi gerekiyordu. Onlara da saygılı bir demokratik yapı oluşturulmalıydı. Ayrıca tek bir parti yönetimde hakim olduğu zaman ve karşısında bir muhalefet partisi olmadığı zaman bu hakim partiyi denetleyebilecek mekanizmalar düzgün çalışamaz arkadaşlar. Ama bir muhalefet partisi olduğunda iktidar partisini denetler, iktidar partisinin yaptığı çalışmaları, çıkardığı kanunları, eylemlerini, icraatlarını denetleyerek halkın da yapılacak herhangi bir yanlışlıktan, herhangi bir yolsuzluktan haberdar olmasını sağlar muhalefet partileri. Bu açıdan demokrasinin gelişimi ve sağlıklı bir şekilde uygulanması için muhalefet partilerinin olması gereklidir arkadaşlar. İşte bu doğrultuda ilk önce bizzat Atatürk tarafından Cumhuriyet Halk Fırkası kurulmuştur. 9 Eylül 1923 tarihinde. Fırkanın kurucusu ve ilk genel başkanı az önce de söylediğim gibi Mustafa Kemal Atatürk'tür arkadaşlar. Parti bizzat Atatürk'ün tabiriyle milli mücadele yıllarının siyasi kanadı olan Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin devamı niteliğinde kurulmuştur. Bu yönüyle Cumhuriyet Halk Fırkası aslında milli mücadele hareketinin bir ürünü, bir sonucu olarak ortaya çıkmıştır Atatürk'ün deyişiyle. Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Fırkası tabii ki Atatürk ilke ve inkılaplarının siyasi alandaki savunucusu olarak yola çıkmış, ilke ve inkılapları koruyan, onu savunan bir fırka, bir siyasi parti olarak Türk siyasi tarihinde yerini almıştır. Ülkemizde kurulan ilk partidir arkadaşlar. Bunu da bilelim. Atatürk'ün devletçi ekonomisi elbette Cumhuriyet Halk Fırkası'nın temel ekonomi politikası olmuştur. Devletçi ekonomi politikalarını savunmuştur. Ve şu son maddemize de bakalım. Cumhuriyet Halk Fırkası arkadaşlar 1950 yılına kadar ülkeyi yöneten ana iktidar partisi olmuş. Tek parti olarak ülkeyi 1950'ye kadar yönetmiştir. Evet, çok partili hayata geçiş denemeleri yapılmıştır. Ancak kurulan partiler çeşitli sebeplerle kapatıldığından 1950'ye kadar Cumhuriyet Halk Fırkası tek parti yönetimi sürmüştür. 1924 senesi geldiğinde Cumhuriyet Halk Fırkası içerisinde oluşan muhalif kadro Atatürk'ün de yönlendirmesiyle CHP'den ayrılıp yeni bir parti kurmuşlardır arkadaşlar. İşte o partide Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Fırkanın kurucuları olarak Kazım Karabekir Paşa, Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay, Refet Bele gibi milli mücadelenin önemli kahramanları karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Parti ekonomide Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan farklı olarak liberal ekonomiyi savunmuştur. Liberal ekonomi nedir? Hemen burada bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Devlet ekonomiyi kontrol eden, kurallar koyan ve sadece işte özel sektörü destekleyen bir konumda olsun. Devlet fabrika açmasın, özel girişimciyi teşvik etsin. Tüm fabrikalar, tüm işletmeler özel sektörün elinde olsun diyen ekonomik model. Devletçi ekonomi ne diyordu? Özel sektörün yapamadığı bazı ağır yatırımları, ağır sanayi hamlelerini kim yapsın? Devlet yapsın. Liberal ekonomi ile devletçi ekonomi bu konuda birbirinden ayrılıyor arkadaşlar. Terakkiperver Fırka parti programında şöyle bir ifadeye yer veriyor arkadaşlar. Halkın düşüncelerine ve inançlarına saygılıyız diyorlar. Bu söylem sanki hani Cumhuriyet Halk Fırkası'nın ve Atatürk'ün yapmış olduğu inkılapların halkın inançlarına saygılı olmadığı, inançları hedef aldığı gibi bir hava yaratıyor ülkede. Bu yönüyle de inkılaplara karşı olan gerici çevrelerin gelip Terakkiperver Parti çatısı altında yoğunlaşmasına neden oluyor arkadaşlar. Hatta Doğu Anadolu'da yine laiklik karşıtı, devrimler karşıtı başlayan bir isyan hareketi var. Şeyh Said İsyanı. Şeyh Said İsyanı bastırıldıktan sonra yapılan incelemeler sırasında Terakkiperver Parti'nin bazı üyelerinin bu isyana katıldığı, karıştığı ortaya çıkarılıyor arkadaşlar.
Ve İstiklal Mahkemelerinin yapmış olduğu yargılamayla Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası 3 Haziran 1925'te kapatılmıştır. Böylece ilk, yani Cumhuriyet döneminin ilk çok partili hayat denemesi başarısızlıkla sonuçlanmıştır arkadaşlar. Cumhuriyet tarihinde kurulan bir diğer muhalefet partisi de Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır arkadaşlar. Kurucusu Atatürk'ün çok yakın silah arkadaşı, hatta çocukluk arkadaşı olan Fethi Bey'dir. Ali Fethi Okyar'dır. Fethi Bey kurmuş olduğu partinin Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı olacağını en baştan belirtmiştir. Ekonomide farklı bir politika benimsiyor. O da yine liberal ekonomik politikaları benimsemiştir. Tek dereceli seçim sistemini savunmuştur. Tek dereceli seçim. Ne demektir bu arkadaşlar? Yani ülkenin liderini, cumhurbaşkanını doğrudan halkın seçmesini savunmuştur. CHP peki nasıl yürütüyordu? Ya da hangi sistemi savunuyordu? Çift dereceli seçim sistemini savunuyordu. Çift dereceli seçim sisteminde halk işte vekilleri seçer, vekiller de devlet başkanını seçer. Yani iki seçim yapılır devlet başkanını seçebilmek için. Halk doğrudan seçemez. Tek dereceli de halk doğrudan seçiyor. Ayrıca Serbest Cumhuriyet Fırkası diyor ki kadınlara da siyasal haklar verilsin. Zaten Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın girişimiyle de biraz Türk kadınına seçme seçilme hakkı tanınmıştır. Ancak arkadaşlar tüm bunlar gayet güzel yaşanırken Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın iktidar partisine muhalif bir parti olmasını değerlendiren ve bunu fırsat bilen bazı gerici çevreler, laik rejim karşıtı çevreler bu partide yoğunlaşmaya başlamış. Hatta partinin bazı mitinglerinde Atatürk'e hakaret etmeye varan girişimlerde bulunulmuş, CHP binalarına saldırılmış, çıkan olaylarda pek çok insan yaralanmış, hatta bir genç hayatını kaybetmiş. Fethi Bey bakmış ki durum çok ciddi ve kontrolden çıkıyor. Kendi eliyle, kendi kararıyla kendi partisini feshetmiştir arkadaşlar. Yani partisini kapatma kararı almıştır. Böylece Cumhuriyet Halk Fırkası Fethi Bey'in kendi isteğiyle kapatılmıştır arkadaşlar. Evet, bu konuyu da anlatarak dersimizin sonuna geldik. Kafa serimizde işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Hepinize başarılar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.